Emek dediğimizde aklımıza ne geliyor? Emekten neyi kastediyoruz? O sırada siz düşünün bakalım. Bu performans devam etsin. Zorlu bir hayat. Bir resim daha var resmin içinde. Neyi emek dediğimizi de görmüş olacağız. Bu resimlerle birlikte okuyarak zihnimizi biraz esnetmek, biraz yoga zamanı. Ben Ayşegül Sönmez. Türkiye resminin içinde olmayı sürdürüyorum. Türkiye resminin içindeyim. Türkiye İş Bankası resim koleksiyonunun içindeyim. Bundan daha önce özlediğimiz kalabalıklar yapmıştık. Kalabalıkları anlatan sanatçıların işlerine, o döneme, bu kalabalıklara izdüşüm yapan, gölge olan, güneş olan toplumsal koşullara bakmıştık. Yine öyle yapıyoruz. Bu sefer konumuz emek. Emek deyince aklımıza çalışmak, emek halinde, çalışır halinde olan figürler, insanlar, memleketin hali, memleketin insanları. Fakat memlekete baktığımızda özellikle de Türkiye İş Bankası bu anlamda Cumhuriyet'ten bugüne geç Osmanlı, erken Cumhuriyet ve sonrası için çok önemli belge niteliğinde toplumsal koşulları, siyasi koşulları kuşatan pek çok resme ev sahipliği yapıyor. Bu anlamda emek dediğimizde de tabii ki Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğundaki koşulları anımsamamız gerekiyor. Emekten neyi kastediyoruz? Köylünün emeğini kastediyoruz. Çiftçinin emeğini kastediyoruz. Zaten 16 Mart 1923 yılında Atatürk'ün de işaret ettiği gibi o dönem milletin efendisi çiftçilerimiz, çiftçiler. Milli İktisat Programı çerçevesinde %80'i köyde yaşayan bir nüfustan bahsediyoruz. 15 milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. 15 milyonun Türkiye Cumhuriyeti'nin 15 milyonu köylerde yaşıyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Tarım geliri %60'ını oluşturuyor ülkenin. Ve toplam kullanılan traktör sayısı çok enteresan. Ben de çok şaşırdım. Defalarca kontrol ettim. 200. 200 traktör var sadece. Bütün bu köydeki hayatı organize etmek, bu çiftçilere yardımcı olmak amacıyla. Dolayısıyla zorlu bir hayat. Bu zorlu hayata bakmak durumunda kalıyor Türkiye'nin sanatçısı. Dolayısıyla bakan ve mesafesini bu köylüyle, kendi geldiği yerle, kendi merkeziyle, belki geçmişteki merkeziyle, doğduğu çevreyle ilişkilendiren pek çok örnek inceleyeceğiz. İlk örneğimiz Nazlı Ecevit'te. Şimdi ise sırada çok ilginç Şeref Aktik var. Nazlı Ecevit ile Şeref Aktik arasında çok ciddi bir bağ var. Şeref Aktik defalarca Nazlı Ecevit'in portresini yapmış bir sanatçı. Evet, Kortesini yapmış bir sanatçı. Kardeşinin de onun da ve Ankara'daki o modern apartmanda bir modern kadın olarak müthiş modern Ardeko kıyafetiyle inanılmaz o dönemin romanlarında da anılan Gubik. Gubik'ten kastım Kübik. <laughs> evet o Kübik ortamda o modern Ankara apartmanında oturan Nazlı Ecevit'i yapmış biri ama aynı zamanda da şeref aktik köylüyü yapmış biri, çiftçiyi yapmış biri. Size yine İş Bankası videolarımda bahsettiğim istihsal, iş ve istihsal yarışmasının iddialı katılımcılarından. ...iddialı, inkılap sergilerinin iddialı bir oyuncusu, iddialı bir sanatçısı. Ve dolayısıyla Türkiye'nin bu geçmekte olduğu modernleşme sürecine tanıklık eder ve bunu da olduğu gibi yansıtan biri. Hem köylüleri, milletin efendisi çiftçileri, ve o ortamı kaydediyor birer belge gibi. Hem de aynı zamanda bu modernleşen hayatın özneleri kadınları da kaydediyor. İkisi de e, bambaşka iki kanal gibi. Biri daha didaktik ve öğretici. Örneğin bu pamuk toplayanlar resmine baktığımızda... ...burada tam da Nazlı Ecevit'in yörük e, kadınlarını hamur açan sahnesinde... ...daha zıt bir şekilde onları çok mutlu görüyoruz. Evet Nazlı Hanım'ınkiler de çok mutluydu. Ama burada daha farklı... Daha onları birazcık daha idealize eden, mesafeyi arttıran kadınlara karşı, pamuk toplayanlara karşı mesafeyi arttıran bir pozisyonu var. Mesafesi daha fazla. Şeref Akdin, bu iki alanda da ya hem modernleşen kadını hem de köylüyü yapmasını ben he, e, çok ilginç buluyorum. Bu iki tür belgecilik diyeyim. E, bunu çok ilginç buluyorum günümüzden baktığımızda. Şimdi bu e, kübik yani gubik. Yani modern evlerden bahsettik. Şeref aktiğinde Nazlı Ecevit'i pek çok kez e, otururken, kitap okurken yaptığı modern kadına yakından, e, pamuk toplayanları ise daha uzaktan e, resmettiğini, belgelediğini söyleyelim. Alfabe okuyan köylüler diye çok meşhur bir resmi var. İnkılap sergilerinin gözdesi resimler bunlar ve e, önemli olan istisal yarışmasına da katılan istisal resminin yanı sıra. O dönemde ürettiği bir resim bu pamuk toplayanlar. Ama şimdi ben Yakup Kadri'ye gitmek istiyorum. Yakup Kadri'nin Ankara romanında böyle bir ev içinden bahsetmek istiyorum. Evet orada köylüler var ama bir yandan da ev içi modernleşiyor. Hayat değişiyor Ankara'da. Ve bütün bu sanatçılar da Ankara'da ya hocalar ağırlıklı olarak Ankara'da yaşıyorlar. Şimdi size oradan bir alıntı yapmak istiyorum. Birer dişçi sandalyesini andıran koltuklar, Birer ameliyat masasına benzeyen sedirler, bir otomobil içi gibi kanepeler, sekiz köşeli masalar, soğuk bir klinik parıltısı. Evet, dönemin bu kübik havası, bu modern apartman içi iç tasarımı, mimariyi, iç mimariyi Yakup Kadri böyle anlatmış. Biraz ev içi ve emeğe bakarken ev içinin de bu olduğunu hatırlayarak bütün bu aslında karşıtlık içeren, paradoksal duruma maruz kalan sanatçıyı daha da iyi anlamak için bu alıntının çok değerli olduğunu düşünüyorum. Serimiz, emek serimiz devam ediyor. Türkiye resminin içinde olmayı sürdürüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.